İzmir'in tarihi simgesi Şadırvan Camii'ndeyiz. Kemeraltı Çarşısı'nda bulunan İzmir Şadırvan Camii'yi gazeteci yazar Alaaddin Gürırmak hocamızdan dinleyeceğiz.
Ee, İzmir'in tarihi Şadırvan Camisi'nin şadırvanı önündeyiz. Ee, cami ismini burada gördüğümüz şadırvandan alır. Ee, şadırvan üç bölüm, yani üç özelliği var. Altta şadırvanımızın abdest alma, su içme yeri. Üstte kütüphane ve muvakkithanesi var. Ve kubbe yapılmış bir simgesel bir yapı, estetik. bin sekiz yüz elli üçler olarak tamiri söyleniyor ama bir de şu aradaki bölüm o yıllarda eklenmiş ana camiye. Camimiz bin altı yüz yirmi altı yılında inşa olmuş. Kanuni Sultan Süleyman Vakfı'na ait olduğu belgelerde okundu. Tabii bu camimize Şadırvan Camisi, Şadırvan'dan dolayı Şadırvan Camisi olarak biliyoruz ama şu alttaki çarşıdan dolayı Şadırvanaltı ismiyle de daha çok biliniyor. Şadırvanaltı çarşının ismi, Şadırvan ise caminin ismi. Bu camimiz tabii vak, vakıf olarak kimisi çeşme yaptırmış, kimisi tamir yaptırmış. Cihannuma, Katipzade Cihannuma'da e, işte e, Niflizade Camii diye geçiyor. Nif, e, İzmir'in otuz kilometre doğusunda Kemalpaşa ilçesinin eski adı. E, Kemalpaşalı birisi bir hayır etmiş herhalde. Niflizade Camii demişler. E, Bıyıklıoğlu Mahmut denen birisi hayır etmiş. E, hatta şuradaki çeşmenin başında Bıyıklıoğlu Mahmut Çeşmesi yazar. O da hayır hasenat yapmış. E, şey gelmiş, Evliya Çelebi gelmiş bin altı yüz yetmiş birde, üç yüz elli yıl önce. O da e, Ulu Cami şeklinde tarif etmiş. Burada tabii caminin iki girişi varmış. Biri kuzeyden, biri de batıdan. Şimdi biz batı tarafındayız camimizin. Bu batı tarafındaki caminin merdivenleri Evliya Çelebi'nin basamakları saydığına göre yirmi dokuz basamakmış. Yani yirmi dokuz basamaktan e, camiye girmiş. Yukarıda e, işte dediğim gibi şadırvanın kütüphanesi ve muvakkithanesinin kapısı var. E, muvakkithanede tabii namaz saatleri ve o zamana göre işte Ramazan ne zaman başlayacak, o zamanki gözlem aletleriyle bunların ölçüldüğü yer burası. Yani bu şadırvan, yani benim gördüğüm İzmir'deki en nadide bir şadırvan, korunması gereken şadırvan. Ee, ve e, bu caminin e, yani ismi verilmiş ve böyle özellikle üç özelliği olan başka şadırvan da görmedim. Şimdi camimizin bir de kuzeyde e, girişi merdiveni varmış.
E, kuzeydeki merdiveni yıpranmış. Onu dönem içinde hangi dönemse kaldırmışlar. Dükkan yapmışlar e, ve dükkanlar var şimdi. Orada da bir şadırvan var ama bunun gibi tarihi değil. Oradaki şadırvan herhalde yıkıldı. Yeniden yapılma bir yeni dönem bir şadırvan orada var ama kapısı kaldırılmış. Şu anda camimizin tek kapısı batı tarafında. İşte Evliya Çelebi'nin merdivenlerinden yirmi dokuz basamak saydım dediği bölüm burası. Caminin içinde on yedinci yüzyıl süslemeleri var. on sütun üzerinde bir kubbeyle çevrili. Daha sonra son cemaat bölümü de eklenmiş. İşte o son cemaat bölümü eklenirken herhalde bu şadırvanla cami de ayrı iken e, buraya da bir ekleme yapılmış. Yani tek bölüm olmuş. Yani cami biraz daha e, namaz kılma yeri genişletilmiş. Şimdi Şadırvan Camisi'nin çok e, yani halk tevatürü bir şeyini de burada anlatacağım. E, bu cami, cami şadırvanının bin dokuz yüz ellili yıllara kadar suyu yüz elli iki yüz metre ötedeki Agora Açık Hava Müzesi'nin içinden altından akan bir e, çeşmeden bağlıymışmış. bin dokuz yüz ellili yıllara kadar. O su akıyor hala daha. Yani iki bin yıldır akmayan, şey, hiç dinmeden akan bir su var. Zamanında o su buraya bağlıymış. E, bin dokuz yüz ellili yıllara kadar. E, o su e, bu şadırvana geldiği için bu çarşının e, esnafı, işte gelinlikçi bir esnafım var, esnaf arkadaşım var otuz yıldır. Abi dedi, ben dedi Şadırvan Camisi'nin şadırvanından su içtim. İzmir'den ayrılamadım dedi. Biz dedi İzmir'den ayrılış, ayrılaşamayışının sebebi Şadırvan Camisi'nin şadırvanından su içmemiz dedi. Biz dedi çarşı esnafıyız. Bunu dedim sen nereden işittin? Ben dedi çarşıda çocukluk, kalfalık, ustalık bölümü geçti. Benden dedi büyük seksen yaşında bir çarşı esnafından duydum bunu dedi. Bu şadırvandan suyu içen İzmir'den ayrılamıyor dedi. Nereden içtim diye şimdi dedi kendi kendime şey yapıyorum dedi. Yani İstanbul, Avrupa gidemiyorum dedi. Yani tüccarım, gelinlikçiyim. Ama dedi Şadırvan Camisi'nin suyundan içtim dedi. Ben de o suyun Roma döneminden beri Agora Müzesi'nin içinde halen aktığını o arkadaşa söyledim. Ama şu anda o su, ben de içtim o sudan tabii. O suya kırk metre ötedeki bir evde yaşadım on sekiz yıl. O su şu anda içilmez vaziyette. İşte turistler oraya geliyor, görüyor. E, sebebi e, yapıların e, altında e, atık suların karışması nedeniyle şu anda o içilir hali kalmadı. Ama o iki bin yıldır akan su duruyor. İşte o su buraya yüz elli iki yüz metre mesafede bu şadırvana veriliyormuş. Bu şadırvandan içenler de İzmir çarşısından ayrılamadığını dert yandılar bana.
Yani e, Şadırvan Camii'nin şeyi böyle.
Hocam peki bu Şadırvan Camisi'nin kubbesinde, yani kubbede hatlar ve resimler var.
Hı? Evet.
Bunlarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bunlar işte e, bu cami yapıldığında bin sekiz yüz cami değil şadırvan, yani ekleme yapılmış, bir onarımdan geçmiş. O sırada bin sekiz yüz elli altı falan bu resimlerin yapılışı. Ama e, tabii bunlar ben de gördüm. E, ben de otuz yıl haber muhabirliği yaptığım sırada iki üç kere tamir tadilat gördü burası. Ama bu resimlere sadık kalındı yani e, şey olarak. Bu resimler yani e,
Bu resimler bize neyi anlatıyor? Bunlar mesela İzmir'in hangi simgeleri?
yani bunlar şimdi mesela bu işte sahildeki bak e, şeyler var, yelkenliler var. on yedinci yüzyılda yelkenli dönemi, yani e, caminin yapılışı on yedinci yüzyıl. E, burada mesela diyelim ki bak e, konaklar var. Mesela bu e, Katipzade Konağı. Katipzade Konağı bin sekiz yüz yetmiş ikide yıkılıyor. Şimdiki İzmir Valisi'nin oturduğu hükümet konağı yapılıyor. Yani buradaki resimler buraya yakın mekanlar ama bu mekanlar şu anda yok. Yani e, nereden baksan yüz altmış sene falan geçmiş bu çizimler yapılalı. Yani şimdi bu e, şeyler yok. E, şey olarak yukarıda bu vakıthanenin e, kütüphanenin odasında yedi beyit, yedi satır bir beyit var.
Ne yazıyor orada?
E, işte e, Osmanlıca bir hayır hasenat yazıyor. Yani beyit.
Yapan kişinin bir
E, işi, tabii tabii hayır hasenat bir isim de var. Şimdi muvakkithane ve e, şadırvanın üstündeki muvakkithane ve kütüphane bu iki işlem için kullanılmıyor. Cami imam odası olarak kullanılıyor. <laughs> Yani işlevi e, şu anda o. Yani ama Osmanlı'nın bir şadırvanın yani üstüne kütüphane ve muvakkithane yapması, yani e, şimdi bilene e, mühendisler bilmiyorum ama e, boş ver derip geçerler. Şu güzel bir şadırvan üstünde kütüphane var, kitaplar var ve muvakkithane var. Yani göğü gözlemliyor belki de yani ellerindeki aletlerle. O zamanın şeyle göre namaz saatleri ama Ramazan, işte kurban vakit saatleri, işte hilale bakma, oradaki gözlemlerle yapılmış. Şimdi yani şimdi bilene bu Osmanlı'nın bu eserinin benzerini yapan ben e, yani il ilçelerde cami göremiyorum yani. Ne yapacaksın falan diyecek ya orada. Şimdi yani abdest al geç camiye gir namazını kıl eda et. Ama Osmanlı atalarımız, dedelerimiz yani e, bir suyun şey üstüne yani hem ilim hem bilim hepsini de ilave etmişler. Beraber kullanmışlar.